Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün bildiğiniz üzere dedim ki Euroleague var, onları değerlendireceğiz diye. 18 Ekim Salı gününün tahminlerinde bulunacağız. 4 tane futbol tercihimiz var. Bir de Euroleague kuponumuz olmuş olacak. Onu sizlerle paylaşacağız. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ama ondan önce şunu söyleyeceğim. Pazartesiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada pazartesi videosunu izleyen birçok dostumuz vardı. Canlı yayındayken de zaten 60'lara kadar, yani 60 kişi falan izliyordu. Gecenin saat 2'siydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani o civarlarda bir şeydi. 12'den sonra mıydı neydi? 60'ların üzerinde arkadaşlarımız izliyordu. Sonradan da 3500-4000 kişiye yakın dostumuz izlemiş. Mesela orada ne yazıyordu? Bunları yani bu videoyu izlemeden kupon yapma diye. Doğru mu? Kapak fotoğrafında. Peki ben videoda ne dedim? Ne söyledim videoda? Dostum, bir kupona normalde 100 lira atıyorsan buna 30 lira at. Çünkü dedim iyi bir gün değil. Sevmediğimiz bir gün dedim. Mesela biz de WhatsApp'ta ne yaptık? Şimdi mesela bazıları var böyle hiç kaybetmiyormuş gibi konuşanlar var. Biz WhatsApp'ta ne yaptık? Ana kuponumuz vardı. Bir tane kuponumuz vardı. Roma maçının, yani Sampdoria'nın ev sahibi 0-5 gol üstü. Randers maçı KG var. İlk yarıdan geldi. Silkeborg maçı ilk yarıdan geldi. Dakika 8'de geldi. Roma bir gol yemedi. Kuponumuz yattı. Canlılardan da gittik aldık. Fenerbahçe Sivas'ın ilk yarı golünü, Sivas'ın ev 1.5'unu, 2.5'unu, Roma maçının ilk yarı 4.5 üst kornerini. Yani bunları da aldık. Bu şekilde değerlendirdik. Ama ben size ne dedim? Dedim ki 100 lira atacaksan bir kupona bugün 30 lira at. Bugünü bu şekilde keyifli oynayarak geçir. Ey güzel kardeşim. Gerçi beni normal anlayan dostlarım zaten hala buradalar. Onlar geliyor hemen tahminleri ben alayım oradan. Aa çıkayım. Aa yattı. Maç yattı. Yatar tabii ki, ben kahin değil ki senin karşında. Hepsi de yatar. Hepsi de tutar. Bunları da yaşadık ama uyardığım zaman da bunu da söylüyorum. Ben sana desem ki al git bas bu kadar parayı desem o zaman dediğinde haklı olursun. Hemen şuradan bakalım dostlarımız gelmiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin. Efem gelmiş. Hoş geldin canım. İlter Yılmaz gelmiş. Çok sağ ol. Hoş geldin kardeşim. Robin Hood Tips. Yanlış bilmiyorsam Arda abidir bu. Eyvallah abi, çok sağ ol.
İddialı Bey 36. Eyvallah, aleykümselam. Aynen kardeşim. Düşük oyna dedim. Bu şekilde yaptık. Yunus kardeşime selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Hoş geldin. Dostum B36. Normal Instagram'a İddaa Fakültesi yazdığın zaman bizim kanalımız çıkar. Oradan ulaşabilirsin. Selim Demirel de hoş geldin dostum. Selamlar. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Yani bugün Salı gününün maçlarını sizlere veriyorum. O 18 Ekim Salı gününün. Bugün 4 tane futbol karşılaşması var. Onları sizlere aktaracağım. Bunların oranları hepsinin 1.80, 1.80, 1.80, 1.80. Çünkü zorlu, keyifli geçecek maçlar da var. Böyle kalitesi düşük maçlar da var. Onu söyleyeceğim. Bir tane de Euroleague kuponumuz olmuş olacak. Baştan uyarıyorum. Şimdi o maç yatınca ya yattın battın diye böyle abuk subuk konuşacak olanları zaten engelliyorum. Umurumda değil de onlar. Yazacak olanlar da izlemesinler, almasınlar. Oynama babacığım ya. Parandan korkuyorsan o 10 liradan, 20 liradan, 100 liradan, 200 liradan ondan korkuyorsan oynama kardeşim benim. Burada Euroleague kuponuna yüklenmeyin. Bakın normalde güzel bir tercih vereceğim size. Güzel bir kupon vereceğim ama yüklenmeyin. Daha takımlar totalde zaten 5 tane maça çıktılar. Yani ligde dahil. Euroleague'de zaten daha 3. maçlarını oynayacaklar. Euroleague başka bir seviye, bunu da biliyorsunuz. O yüzden Euroleague kuponuna ufak gidin. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela 1000 lira kasanızdan 100 liraya kadar çıkabilirsiniz maksimum, öyle söyleyeyim. Hani öyle bir örnek vereyim size. O şekilde oynayın. Gerisi size kalmış, fazla basıp az basmış olmanız. Futbolların arasından da dilerseniz tekli oynayın. Zaten şöyle söyleyeyim size, Avrupa'dan oynayanlar için hepsi 2 oran. Yurt içi, yani bizim Türkiye'den oynayan arkadaşlarımız için 1.80 minimum oranı. Onları da dilerseniz birleştirirsiniz. Ondan sonrasında mesajlarımızı da okuyalım, sonra gidelim. Canım dediğim gibi mesela canlıdan gidilir, güzel gidilir. Mesela biz bugün güzel gittik canlıdan. Ama kupon olarak eğer videomuza yeteri kadar beğeni gelirse ben size kupon veririm. Altına da miktarını yazarım biliyorsunuz. WhatsApp'ta kasa yönetimi yaptığımız gibi size de söylüyorum. Şunu da belirteceğim. Ziraat Türkiye Kupası var. Eğer çok hoşuma giderse Telegram grubumuzdan, herkes açık Telegram grubumuzdan da paylaşımlar yaparım. Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili. Herkes açık Telegram grubumuzun linki açıklama kısmında. Oradan aramıza katılmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin dostlar. Bunlar bizim için önemli. Emek veriyoruz gerçekten. Aynı zamanda da kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Erkan Sayın iyi yayınlar demiş. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim Halit Ergun. Parvin Mustafayev iyi geceler demiş. Aleykümselam kardeşim. Azerbaycan'a selam olsun. Abi bir şey diyeceğim. Ben bugün 20 TL zarardayım. <laughs> Eyvallah kardeşim benim. O zaman başlayalım maçlarımıza. Dostlarımıza çok fazla bekletmeden önce günün skor sorusunu soralım. Günün skor sorusu İspanya'dan geliyor sizlere. Getafe kendi evinde Bilbao'yu ağırlıyordu. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazan ve bilen bir kişi Telegram VIP grubumuza alacağız.
O yüzden lütfen yazmayı unutmayın. Bu arada formayı, Beşiktaş formasının 11 kişi bilmiş skorunu. Çekilişini yaptık. Duygu Hanım'dı yanlış hatırlamıyorsam, yorumlardan da kendine cevap vermiştik. Hala ulaşmamış bize. İzliyorsa kendisi de bize ulaşırsa seviniriz. Formasını yollayalım kendisinin. Bu maçın da skor tahminini yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Hemen Championship'le başlayalım. Swansea City kendi evinde Reading'i ağırlıyor değerli dostlar. Baktığımız zaman böyle ev sahibi yani üstün böyle bir gömlek diyelim. Öyle çok da değil hani. Çünkü Reading de lige güzel başladı. Sonrasında Championship'te olabilen şeyler bunlar. Kötü başlayan iyiye döner. Yani her ligde olabilecek şeyler bunlar. Daha hazır bir Reading varmış. Şimdi yakaladılar birbirlerini takımlar diyelim. O şekilde söyleyeyim. Zor bir mücadele. Şimdi mesela buradan deplasmanın golüne gider miyim? Normalde yani izleyerek gitmem lazım ama onu söyleyeyim. Hani maç öncesinde ne alırım ben bu maça? Tarafına gitmem dostum. Bu maçın 2-0'ı da var, 1-1'i de var. Onu söyleyeyim. Yani 2-0 bir tarafa da gider, 1-1 bir tarafta da kalır. Öyle söyleyeyim sana. 2-1'i de var doğal olarak. O yüzden burada benim alacağım tercih, araya sıkıştıracağım. Toplam gol sayısı 2-3 gol olmuş olur. Championship'e de yakışır 2-3 gol. O şekilde değerlendireceğim. 2-0 yensinler, 1-1 berabere kalsınlar, 2-1 alsınlar, 3-0 olsun, bizim olsun. Bu şekilde bunların hepsini yanımıza almış oluyoruz. Burada 1-0 ve 0-0 bitmediği sürece 3 gol barajının üstüne çıkmazsak tercihimiz umarım yanıltmaz bizi. Swansea Reading karşılaşmasına 2-3 gol diyoruz değerli dostlar. Bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi Stoke City Rotherham'ı ağırlıyordu kendi evinde. Baktığımızda Stoke City aslında oyun anlamında yani isim olarak var değil mi böyle hani yani Stoke City son işte geçtiğimiz yıllarda Premier Lig'de olması vesaire vesaire ama burada etkili oyun oynayamıyorlar. Bir türlü yok yapamıyorlar böyle. Yani istenilen seviyede değiller. Onu söyleyeyim size. Favori olarak ev sahibini göstermişler. Ben yine deplasman ekibini öyle direkt karşıma olmam yani ev sahibini yine yanıma almam. Aynı yerden gideceğim. Çünkü iki tanesini seçtim içinden Championship'ten, onu söyleyeyim. Hani bunların içinden aynı yerden gideceğim. Bu arada hemen bir araya not ekleyeyim. Bastia maçında frikikten gol attı şimdi Bastia. Çok güzel bir gol attı. 1-1 oldu skor. Videomuzda da yine 2-3 gole hani dilerseniz oynarsınız ama ben Bastia'nın ev sahibi 1.5 gol üstüne alacağım 2.66 orandan demiştim. Neyse geçelim maçımıza. Burada Stoke City kendi evinde olabildiğince zorlayacaktır. Onu söyleyeyim. Ama deplasman ekibi bir gol atıp öne geçerse Stoke City'nin işi çok çok zor. Galibiyet umutları çok çok zor. 1-1 gibi bir skor bekliyorum zaten. Ama KG var yerine ben şöyle bir şey gideyim dedim. Burada da 2-3 gol alalım dedim. O kadar maçın içinden iki tanesini seçtik. Bakalım belki bunlar sadece 0-0 biter. Belki bunlar da sadece 4 gol olur ama benim İngiltere Premier Lig Championship'ten ikinci maçım da buydu. Buna da 2-3 gol diyeceğim. Bunun da oranı 1.80'de değerli dostlar. İngiltere Premier Ligi'ne gidelim şimdi. Crystal Palace kendi evinde Wolverhampton'ı ağırlıyor. Şimdi Wolverhampton cephesine bir bakalım babacığım. Son maçında da oynadı, galibiyet aldı falan filan ama penaltı kaçırdı rakip biliyorsunuz Nottingham. Abi yok, üretemiyor yani böyle zor. Tamam mı? Wolverhampton'a gol atmakla da zorlanırsın takım olarak söylüyorum. Eğer bir City değilsen onu söyleyeyim. Aynı zamanda da onların da sana gol atması biraz zor gibi geliyor. Çünkü ileride yani hücumda çoğalma anlamında sıkıntı yaşıyorlar. Bir de beceri yani kalite anlamında sıkıntılar var ön tarafta, ayak anlamında onu söyleyeyim değerli dostlar. Ama şunu söyleyeceğim. Şimdi Crystal Palace sürekli bastırıyor böyle. Yani hücum arıyor, gol arıyor, oyun oynuyor. Zahalar falan var biliyorsunuz. Mesela bu maçta kornere gider miydim? Korkutur bu maç beni kornerden. Yani hani 8'de bırakır mı diye düşünürüm bir böyle. O şekilde bir bakarım olaya. 8'de bırakır mı acaba diye. Çünkü tarafa yani örnek veriyorum 2-0 öne geçti ev sahibi. Baba saldı ondan sonra. Ondan sonra geçmiş olsun dedirtebilir bize. Onu söyleyeceğim. Ama şimdi beklediğim skoru söyleyeyim size. Tarafa gitmem. Çünkü ne olur ne olmaz derim bu karşılaşmada. Burada beklediğim skor 2-0 ev sahibinin galibiyeti. Yani dileyenler, taraf alanlar, İngiltere Premier Ligi'nde taraf zordur çünkü. Taraf alanlar ev sahibinin galibiyetini deneyebilirsiniz. Ben ev sahibinin 2-0 skorla yeneceğini düşünüyorum. Ama hatırlatayım. Bakın unutmayın. Hangi takım örnek veriyorum 2-0 öne geçti ev sahibi ekip. Nasıl gol yemeyeceğini görürsünüz. Yani böyle enteresan penaltı, duran top falan olmadığı sürece bu takım Liverpool deplasmanından puan çıkarmış bir takım. Öyle söyleyeyim size. O yüzden burada da yine 2-3 gole gideceğim. 4 tane maç vereceğim. Bu arada niye hepsi 2-3 gol falan demeyin. 50 tane maçın içinden 2-3 gollük 4 tane maç seçtim size. Onları aktarayım dedim değerli dostlar. Bu maçta da 2-3 golüne gideceğiz. 1.80 orandan bunu değerlendireceğiz. Onu belirtmiş olayım değerli dostlar. Mesela dostumuz demiş ki ilk yarı 4.5 üst korner olmaz mı? Mesela 8.5 üst korner açmışlar bu maça. 8.5'una gideceğime ilk yarı 4.5 korner üstüne giderim. Daha dirençli, daha baskılı takımlar olur diye. Çünkü bir taraf gol yiyene kadar yani her iki taraf da 0-0 iken golleri arayacaklardır. O yüzden kornerlerde çıkar bu maçlarda, onu söyleyeyim. Hemen İspanya'dan aldığımız 2-3 gollük maçımıza gidelim. Onun donelerini verelim. Niye 2-3 gol alıyoruz? Baba Sevilla. Sezona kötü başladı. Bir de nasıl diyeyim böyle yani bir uğursuzluk vardı. Böyle şansları yoktu. Şanssızlardı adamlar. Ama şu var. Sevilla toparlanıyor dostum. Çünkü niye Sevilla toparlanıyor? Dortmund deplasmanında gördük. Adamlar nasıl futbol oynuyor. Özellikle de içimde kaldı. Yani Marcao'muz orada güzel işler yapmaya başladı. İlk maçında kötü oynadı ama sonrasında da devamı gelmeye başladı Marcao'nun. Son maçta da yine 1-0'lık güzel bir galibiyet aldılar ama Yani fizik anlamında biraz daha yükselirlerse büyük ihtimalle Sevilla'nın bu seneki en büyük şanssızlığı Dünya Kupası olacak gibi geliyor. Tam böyle toparlandıkları sıra Dünya Kupası devreye girecek. Bir ay arada onlar için kötü olmuş olacak. Yoksa güzel olacaktı onlar için. Tam toparlandığı döneme denk geliyorlardı. Yani şunu söyleyeyim, Sevilla'yı artık yenmek öyle eskisi gibi kolay değil. Ama Valencia cephesine baktığımız zaman da onlar da böyle dirençli, etkili oyun oynuyorlar. Burada mesela benim beklediğim bir skor var. 2-1 ev sahibi galibiyeti. Hani bu ben mesela Sevilla'nın 2 gol yemeyeceğini düşünüyorum maçta. Mesela onun oranına bakalım. Bir bakalım. Çünkü 2 oran vardı da şeyin. Çok kısa bir bekleteceğim sizi. Onun oranına hiç bakmamıştım. Valencia'nın 2 gol atmaz oranı neymiş? Ha, mesela burada az zaten ona girmez de bize deplasman 1.5 alt 1.30 oranı varmış. Mesela 2 gol atamayacağını düşünüyorum ben Valencia'nın. Aynı zamanda da Sevilla cephesine de baktığımız zaman da 2-0'lık bir galibiyetini bekliyorum. Mesela burada neye gidersin? Eğer 2-3 gol almak istemiyorsan, maçtan kıllanıyorsan ev sahibi 1.5 gol üstünde değerlendirebilirsin. Onun da 2 oranı var ama biz yine 1.80 orandan ev sahibi maç genelini ortaya 2-3 gol diye yazacağız değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Yani işte dediğim gibi hani düşündüğüm skor 2-1 gibi. Onu söyleyeyim. Mesela bu maçın ilk yarısı izlenir, ilk yarısının golü de alınır. Güzel yüksek orandan onu da belirtmiş olayım. Şimdi dostlarım 4 tane maç verdik size biliyorsunuz futboldan. Değerlendirdik. Geçmişe dönük de izleyebilirsiniz hemen oradan. Şimdi geçelim Euroleague'imize. Dostlar Euroleague'de baktığımızda güzel maçlar var. Canlıdan güzel gidilir bunlara. Devre araları olsun, periyotlar olsun. Tayfun kardeşimiz zaten WhatsApp'ta değerlendirecektir bunu. WhatsApp demişken hemen şöyle bahsedeyim. WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda maçlar ve kuponlar veriyoruz. Aynı zamanda kasanızı yönetiyoruz. Örnek veriyorum, bir tane kupon verdim. Ne kadar atacağınızı ben söylüyorum. 1000 lira kasanız var diyelim. 100 lira atacaksın, 50 lira atacaksın, 200 lira atacaksın gibi. Canlı maçlarda da yine aynı şekilde sistem işliyor. Grubumuzda banko maç, banko kupon yok. Gel senin 1000 liranı 10.000 lira yapacağız. Kredi kartı borcunu ödeyeceğiz. Ev faturanı ödeyeceğiz gibi böyle şeylerimiz, vaatlerimiz asla yok. Kaybetmediğimiz gün diye böyle bir şey, saçmalık yok. Kaybettiğimiz günler de var. Pazar günü bizim için iyi geçmedi. Öyle canlılardan güzel gittik ama kuponlarımız iyi gitmedi. İstediğimiz verimi alamadık. Onu belirteyim değerli dostlar. Ama şunu söyleyebilirim. Genel anlamda güzel gidiyoruz. Yani kaybederken de mantıklı kaybediyoruz. Kazanırken de mantıklı kazanıyoruz. Öyle kaybetmediğimiz gün yok ya da şuradan böyle verdik falan filan gibi şeyler olmaz. Yani banko kupon falan diye böyle, bu tarz şeyler yok. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz tıklıyorsunuz hemen yorumlar kısmına. Yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt WhatsApp'tan birebir WhatsApp'tan benimle görüşebiliyorsunuz değerli dostlar. Pek fazla vaktinizi almadan hemen Zalgiris Kaunas maçıyla başlayalım. Şimdi babalar bu Zalgiris Enteresan ve güzel bir takım, onu söyleyeyim. Litvanya ekibi tamam iki maçta da yenildi ama Tel Aviv gerçekten güzel oynuyor. Euroleague'de bir diğer yenildi takım da Olympiakos yani. Şöyle bir baktığımız zaman, ekollere baktığımız zaman güzel iki takım var karşımızda. Şimdi Bologna'ya baktığımız zaman yani onlar da baba İtalya Ligi'nde biliyorsunuz enteresan işler yapıyorlar. Geçtiğimiz sene Milan'ı madara etmişlerdi, Milano'yu. Ama şöyle bir şey var şimdi. Burada Zalgiris zor babacığım. Zalgiris burada herkese zorluk çıkartır. Onu söyleyeyim. Son dönemlerde formsuzdu geçtiğimiz yıllarda ama bu sene ben seviyorum Zalgiris'i. Gideriz. Mesela karşısındaki takım çok sayı yiyen bir takım olmuş olsaydı sayılara giderdim. Öyle söyleyeyim size. Yani defansı yapamayan. Bu maç sert geçecektir büyük ihtimalle. Uzama ihtimali olan maçlardan bir tanesi de olabilir. Onu söyleyeyim. Ama şunu söyleyeceğim. Ben Zalgiris'in kendi evinde 3 fark yemeyeceğini düşünüyorum. Yani bu da ne demek oluyor? Artı 2,5 handikaptan 1. Yani şöyle giriyorsunuz değerli dostlar bültene. Tıklıyorsunuz aşağı tarafa geliyorsunuz. Artı 2,5 handikapı Zalgiris'e vermiş mesela. Çünkü maç ortada, oranlar zaten birbirlerine yakın. Yani bellisiz diyor iddaa bu maçı kimin kazanacağı. Biz örnek veriyorum ya. Maç 80-81 bitti. Ya da 79-81 bitti. Biz kazanıyoruz. Yani Bologna bunları iki farkla da yense biz kazanıyoruz. O yüzden Zalgiris'in 3 fark yemeyeceğini düşünüyorum. Zalgiris kazanır 2,5 handikaptan 1. Bakın tekrar ediyorum. Zalgiris Kaunas Bologna maçına artı 2,5 handikaptan 1 diyoruz değerli dostlar. Zalgiris'imizin 3 fark yemeyeceğini düşünüyoruz. Onu belirtmiş olayım. Aynen futbolda 4 tanesini seçtim. 2-3 gol olarak kardeşim. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Videomuza yeteri kadar beğeni gelirse başka türlü kuponlar da atarım. Kornerlerin falan hepsi vardı zaten. Ben sadece yani öyle pek girilecek bir gün olmadığını düşündüğüm için hemen bir gün öncesinden analiz edelim. Çünkü maç anları da maç önlerinde çok yakın alınacak bahisler de var. O yüzden bu şekilde zorlu, güzel, keyifli maçları seçtim sizler için. Onu belirtmiş olayım. O zaman geçelim Fenerbahçe'mize. Fenerbahçe'miz kendi evinde Asvel'i ağırlıyor değerli dostlar. Temsilcimize başarılar dileriz. İşte Fenerbahçe'de futbolda bir iştah var değil mi? Abi adamlarda basketbolda da var. Bu arada futbolda demişken Ankaragücü maçında bilmiyorum. Ankaragücü'nün golü gerçekten net offside miydi ama olabilir. Fenerbahçe o maçı yine kazanırmış. 3-0'da kazandı. Helal olsun diyelim. Itoudis var başlarında. Heyecanlı bir hoca. Benzerler mi aslında birbirlerine? Biraz benzer gibiler değil mi? Böyle heyecan, sürekli otoriter hoca Jesus'la. Ama Fenerbahçe güzel gidiyor. Kim ne derse desin yani. Ligde zaten karşısına çıkan takımlar bu zamana kadar işte Bahçeşehirler, Konya var falan vardı. Onlar oldu. Yani onlar şey değil ama Bayern Münih galibiyeti güzeldi. Tel Aviv'i de kendi evinde o şekilde bir farkla yenmen çok iyiydi. 15 fark atman güzeldi. O maçta da bize kazandırmıştı Fenerbahçe. Burada da ne diyeceğiz değerli dostlar? Asvel genelde böyle kısır götüreyim der maçı. Yani o tarzda bir takım. Sert, kısır, defansı ağır yapan, böyle savunmayı şey yapan ama Fenerbahçe bunu kırabilecek güçte. Onu belirteyim. Hani yani Fenerbahçe bunu gerçekten böyle kendi Asvel'i kendine çekebilecek güçte oyununu. Diyecek ki Asvel'e sen bana benzeyeceksin kardeşim diyecek. Yani oyunu eline alabilecek güçte bir takım. Onu söyleyeyim. Özellikle de maçın son dakikalarında fark öyle ahım şahım çok çok açılmazsa, 20'lere 25'lere çıkmazsa bunun geleceğine inanıyorum. Ev sahibi 81.5 üstü diyeceğim değerli dostlar. Burada da bunda 1.50 oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz Fenerbahçe Asvel maçına da ev sahibi 1.5, ev sahibi 81.5 üstü. Ev sahibi 81.5 üstünü alabilirsiniz. Onu da o şekilde değerlendirebilirsiniz. Onların ikisinin oranı da yaptığımızda 2.18 gibi bir oran yapıyor. Değerlendirmek isterseniz bizim Euroleague kuponumuz da bu. Bunlara canlıdan da gireceğiz WhatsApp grubumuzdan. Aynı zamanda ekstra bir kuponumuz daha olmuş olur. Maç saati yaklaştığında eksiklere falan baktığımızda. Şunu belirteyim ama banko kupon yok. Öyle gel bu verdi oynayayım ben yatırayım falan böyle şeyler yok bizde. Ne videolarımızda var ne gruplarımızda var. Videomuza yeteri kadar beğeni gelirse bir anlaşma yapmıştık. O yani 400 beğeninin üzerine çıkarsa herkes aç Telegram grubumuzdan paylaşımımızı da yaparız, kuponumuzu da yaparız. Ziraat Türkiye Kupası için beğeni istemiyorum. Eğer aklıma yatarsa onu paylaşacağım zaten herkes aç Telegram grubundan. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sorduğumuz skorun yorumlar kısmına tahminini yazın. Kazanırsanız Telegram grubunu alalım. Bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine gecenin saat 12'sinde 20 dakikanızı çaldım. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere değerli dostlar.